Sana.
Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Bu kısımları size...
Ya bu merak ettiğim bir Cemal'ım Cemal türküsü var ya. Ee, Süreyya Hanım. Bu buradan e, çıktığını söylüyorlar.
Evet.
Ne kadar doğru bir söyler misiniz ona?
Şimdi siz gelirken gördünüz mü? Göreme diye bir yer vardı.
Evet.
O kadar göreme, göreme dediler ve biz orayı göremedik.
Evet, biz de göremeden geçtik.
Beddua etmişler bize.
Evet, göremedik.
Göremedik, göremedik, göremedik.
Yanından geçtik, göremedik.
Cemal orayı görmek istemiş işte.
Ha, o yüzden bu türkü çıkmış. Cemal'ım, Cemal'ım, aslan Cemal'ım.
Görememiş. Ondan sonra buradan atlayıvermiş, gitmiş orayı göreceğim diye.
Evet.
Tabii buradan atlanır mı?
Bu uçurumdan kendine atlanmaz tabii. Çünkü sakat kalır.
Çakılmış, alganların içinde kalmış Cemal'im.
Tabii alkanlar içinde kalmış. Çünkü sakat kalır, ölmez ki. Ölü, ölüye demezler.
Gitti Cemal'im.
Alkanlar içinde kalmış. Ölmüştür. Adam çok çekmiş.
Gitti Cemal'im, gitti. O gün bugündür toparlayamadı o Cemal'im. Hiç toparlayamadı.
Yani bu Çapulcu Vadisi'nde ölmek varmış.
İşte o Cemal çapulcu olmak için, sırf göremeyi görebilmek için gitmiş.
Evet, evet.
Ama biz göremeyi göremeden
Evet. O yüzden de çapulcu olmuş.
çapulcunun teki olmuş.
Evet.
Ama alkanlar içinde olmuş. Yazık olan o, bir faydası dokunmamış milletine, devletine.
Alkanlar. Evet, evet, haklısın.
Gezi parkını savunamamış.
Evet.
Torunlar doğurtamamış. O Cemal işte.
Evet. Peki bu Gezi Parkı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yorumsuz.
Yorumsuz. Aferin. Belki haklı nedenleri var olabilir.
Bilemiyoruz.
Evet. Çünkü üç tane, üç tane ağacı korumaya çalıştılar.
Çapulcular ne yapsa haklıdırlar.
Yazıktır. Biz de yeşili severiz. O yüzden.
Hayır, çapulculara saygımız sonsuz.
Tabii, tabii.
Çapulcular olmasaydı
Bu millet ne yapardı?
burası olur muydu?
Evet, şu, şu güzellikler olur mu? Ya, ya şuraya bak ya. Bak bak şu karşıyı alalım.
Şu evlerse bizim iktidarımızın eseri. Ne gerek vardı?
Hangisi?
Şuradaki apartmanların ne gerek vardı yani?
Evet, ne gerek vardı burada bu yaşam dururken tabii.
Burada yaşardık yani.
Ne güzel, ne güzel, ne güzel yaşardık.
Şuraya doğalgazı döşerdik, giderdik yani güzel.
Evet, tabii tabii.
Daha ne isteyelim yani?
Şu, şu da bizim yeni binalarımız değil mi?
Yeni binalarımız.
Evet, yeni şehirler de burada.
Ne gerek vardı? Hiç güzel mi? Hiç doğaya yakışıyor mu? Onları böyle peri bacası şeklinde yapalardı bari yani.
Vallahi, vallahi yakışmıyor. Ben şimdi herhalde göremeyeceğiz.
Kesin orayı da göremeyiz. Kesin. Evet. Bugünlük yeter bu kadar. Ben burayı görünce Cemal aklıma geliyor. Alkanlar içinde kaldı. Şu gözümün önüne geliyor. Ve ben de alkanlar içinde olasım geliyor.
Ah, ah.
Lütfen gidelim.
O, o zaman gidelim biz. Biz en iyisi Cemal'in evine gidelim mi?
Gidelim. Cemal'in evi neresidir?
Ben e, tahminen e, bir peri bacası vardı ileride. Onun içinde olabilir. Anneannesi, dedesi yaşıyorsalar.
Torunları demek istedim.
Tabii tabii. Torunları yani.
Yani Cemal ta yüzyıllar öncesinden.
Evet. Evet. Bir, bir bakalım. Cemal'in torunları yaşıyorsa Cemal'in torunlarını ziyaret edeceğiz. İyi günler. Ben kameramanınız, kameramanınız Abzer Gadayıf.
Evet, görüşmek üzere.
Buradan size teşekkür eder.
Beni zaten tanıyorsunuz, söylememe gerek yok.
Siz zaten Süreyya Hanım'ı zaten tanıyorsunuz.
Evet, Kapadik profesörü.
Evet. Evet. Kapatıyorum burada. Görüşürüz.